Saçaklı kurabiye. yüz yirmi beş gram tereyağı, bir paket kabartma tozu, yarım çay bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı yoğurt, bir tutam tuz, bir yumurta akı, aldığı kadar un. Üzeri için bir yumurta sarısı. Sunumu için krem peynir, üç adet havuç. Saçaklı kurabiyeyi güle oynaya e, söyledikten sonra şimdi güzel bir hamur yoğuracaksın şekerim.
Evet. Evet. Evet.
Önce diyor ki sıvıları yapalım.
Evet.
Yağ.
Yarım çay bardağı zeytinyağımız var.
Şöyle verelim sana. Benim biraz küçüktür çay bardağım ama. Hı?
Olsun. Ee, yarım çay bardağı yoğurdumuz var. Tereyağımız yüz yirmi beş gram. Tartımız var mıydı acaba?
Ben kaşıkla onu tartarım.
Ayar.
Tartı gibi elim var valla.
Süpersin. Süpersin.
Şöyle koy, <laughs> senelerdir.
Süpersin. Tamam.
Şöyle bir kaşık tereyağı elli.
Zaten bir kaşık otuz beş gram geliyor aşağı yukarı. otuz beş gram.
elli. İddiaya girerim seninle.
Tamam.
Vallahi bak böyle dolu dolu alın, bir kaşık elli gram yapıyor.
Tamam.
Şey çok pasta falan işleri yaptığımız için. <laughs> Ne dedin? yüz yirmi beş.
beş gram. Tamam.
Şöyle.
Ben şimdi bunu böyle bu, bu şekilde yapıyorum.
Tuz da atıyorum. Şimdi saçaklı kurabiye aslında çok böyle bilinen bir tarif.
Evet.
E, kimisi saçaklarını kaşar peyniri rendeliyor. E, krem peynire böyle batırıyor, kaşar peynirliyor.
Şimdi, şimdi e, normalde saçaklı e, dediğimiz zaman aklımıza mayalı poğaçamız gelir.
Ha, ben de öyle onu dedim zaten.
Evet, mayalı poğaça çünkü onlar onun içine süzme peynir, yani süzme yoğurt ve peynirle karıştırıp arasına koyduktan sonra da kaşar ve maydanozla birleştirip saçaklı diyoruz.
Evet. Hmm. O başka diyorsun.
O farklı. Bu kurabiye.
Hmm.
Bu tuzlu kurabiye. Buna da saçaklı diyoruz.
Hmm.
İstediğin hani evinde ne imkan varsa o şekilde de süsleyebiliyorsun yani.
Mesela sen salamla da yapıyormuşsun.
Tabii salamla. E, evet.
Ee, bak al sana bir yanlış beslenme hatan da.
Evet, evet, evet.
Öyle şeyler yeme.
Evet.
<laughs> Biz ne yapacağız? Hop burada havuç haşlıyoruz.
Havuçla.
Şöyle. Biraz böyle çok iyice yumuşasın istemiyoruz. Rendelenecek kıvamda sert kalması lazım.
Evet, evet.
Söylesen bana.
Ben un rica edeceğim sizden. Yavaş yavaş şimdi.
Havucu rendeleyeceğiz. Başka ne katacaktın havuca?
Ha, e, krem peynir.
Rahşan'a anlatmışsın evlilik hikayeni. Nursel mutlaka sor dedi. He?
Evet.
Neymiş o kadar ilginç olan?
Ay şimdi hangisini anlatsam acaba?
Nasıl yani? <laughs>
Hangi baştan başlasam? Eşimle bizim tanışmamız çok ilginç oldu. O bir çanta atölyesinde çalışıyordu. Ben de tekstil atölyesinde. O beni görmüş, e, bu kız evli değilse, nişanlı değilse hmm.
Hmm.
ben bununla evleneceğim demiş yakındaki arkadaşına.
Bir, bir görüşte.
Ay, ay, bu şekilde söylemiş. Yani bana kendisinin anlatması. Ben de onun yalancısıyım yani.
<laughs> Abi bravo.
Benim hiçbir şeyden haberim yokken biz bunun atölyesine çanta bakmaya gittik.
Ee, şimdi siz nerede karşılaşmıştınız?
Çanta atölyesinde ama o beni görmüş.
Sen tekstildesin ama.
Ama tabii e, karşılıklı olduğu için yerimiz, o beni görmüş ama ben onu hiç görmedim yani, bilmiyorum.
Ha. Tamam. Sen de tesadüfen onun çantacısına gitmişsin.
Aynen ama <laughs> yok.
Ha, tesadüf mü yoksa bir...
Te- vallahi onu bilmiyorum. Herhalde planlıydı galiba, beni götürenler öyle yaptı diye düşünüyorum ben.
Ha, evet. Çünkü böyle bir çok şey var orada böyle.
Evet.
<laughs> Ee?
<laughs> Oraya gittikten sonra çanta bakıyordu arkadaşım. Arkadaşım alacaktı, ben değil ama o ondan değil benimle ilgilenmeye başladı. Ben de hatta rahatsızlık duydum ilgisinden, yani aşırı derecede ilgisinden.
<laughs>
Çıktık ondan sonra e, çok az bir şey, çok az bir şey alacağım.
Azıcık daha onu ister misin?
Yeterli.
Ee?
Ondan sonra işte tanışmamız böyle başladı. Dört ay biraz mücadele verdi benimle. Ama
Orada pas vermedin belli ki ilk e, gittiğinde.
İlk hayır, hayır hiç pas vermedim ama ilk görüşmemizde de direkt evlilik teklifinden karşılaştım. Böyle bir şeydi, ben de şok oldum.
Nasıl etti? Bir hazırlık yapmış mı?
Ya ben <laughs> yok hiç, gayet doğal bir şekilde ben senden ciddiyim dedi, hayatımı seninle kurmak istiyorum dedi, bu kadar.
Ne yaptın? Şok.
Ben sadece öyle baktım, dedim benim sorumluluklarım var. Çünkü ben anneme çok düşkün bir insandım. Ki herkes annesine düşkündür.
Hmm.
Ben biraz daha herhalde evin hem kızı hem erkek modundaydım.
Hmm.
O yüzden e, dedim benim bir annem var. Annemin dedim duvarıyım ben. Hani e, şu anda hemen bunlara karar verecek durumda değilim.
Hmm.
Ya böyle devam etti. Ondan sonra evlendik. on sekiz sene oldu.
Sonra annene mi açtın konuyu? Annene mi anlattın?
Tabii tabii annemi açtım çünkü annemden ben hiçbir şeyimi saklayan bir insan değildim.
Hı hı.
Kimseden de duymasını istemiyordum. Annemle tanıştı. <laughs> Ondan sonrası böyle işte.
Sevdi mi annen ilk tanıştığında?
Annem.
Sevmemiş. Sevmemiş.
Yok, annem e, sadece eşim ben e, o zaman elli sekiz kiloydum.
Ha?
Eşim yani nereden baksan yüz otuz falan vardı kilo olarak.
Seni eşin bozmuş. Ha? Bak eşler birbirine benziyor ya, o seni yoldan çıkarmış.
<laughs> Evet. İşte eşim e, kiloluydu.
Hmm.
Hatta annem dedi hani o çok kilolu, senden nasıl olacak falan yani ama eşim yani iyi bir insan.
Hmm.
Seviyorum, sayıyorum.
Çok güzel, ne kadar güzel. O kadar dış görünüş gerçekten hiç önemli değil.
Yok, e, eşim yakışıklıdır bu zaman. <laughs> Kilosu var ama yakışıklıdır. Ama iyi bir insan yani. İlk hayatıma çıkmış.
Hı hı.
Eksik.
Söylesene öyle şöyle bir ilanı aşk et kocana.
Ay.
<laughs> Gerçekten demez misin hiç böyle işini?
Ya eşime yani hani ilgi alaka gösteririm ama yani böyle
Çok şaşırdım. Kadınlar genelde şeydir çünkü hani kadınlar söyler, erkekler söylemez.
bilmiyorum ya.
Aa, çok ilginç, çok enteresan. Ne kadar e, unutuyoruz birbirimize sevdiğimizi söylemeyi, ne kadar ihmal ediyoruz. Çok enteresan. Şu an bence e, benim izleyicim çok tatlı.
Beni duyan, sevgisini birisine söylemek isteyen şu an şu dakika açsın telefon söylesin. Kim olursa anneniz, çocuğunuz, kardeşiniz, sevdiğiniz birisine seni seviyorum deyin. Bana da bunu hatta video çekin, gönderin.
Ay süper olur.
Aynı o şekilde ben de yayınlayayım.
Süper olur.
Evet.
<laughs> Bu tamam.
Hadi yuvarlayalım şekerim.
Bu tamam.
Rahşancığım kulağıma diyor ki, tabii ki diyor böyle değil hikayesi diyor. Yoksa ben diyor niye sana söyleyeyim diyor. Daha deş diyor. Nikah masasını sor diyor.
Evet ya.
Nasıl yani?
Ay.
Ya şekerim gerçekleri anlat. Ne oldu?
Ya şimdi gün boyunca e, tabii ki her düğün öncesi gerginlikler olan şeyler. E, tabii biz de bu gerginlikleri yaşadık. Ben çok sinirlendim, çok kızdım eşimin hani o şekilde davranmalarına.
Stresten. Neye kızdığını hatırlıyor musun?
Ya arabayı çok hızlı sürdü, ona kızdık. <laughs> Yani o, o anki yaşanan yani belki gereksiz bir şeylerdi ama o anda işte insan kırılıyor, üzülüyor.
Hmm. Hmm.
E, nikah salonunda bir dedim şuna ben bir şey yapacağım dedim. E, düğünümüz de nikahımız da aynı anda oldu. Ondan sonucuma e, nikah memuru bize soruyor tabii ki yani e, eşinizi kabul ediyor musunuz diye.
Sen bilinçli olarak hayır demeyi mi şey yaptın?
Ya ben aynen şunu dedim, düşünmem lazım dedim, bu kadar.
Ay çok fenasın. Ay biz kadınlar çok fenayız.
Ay, ondan sonucuma abim, bütün ailem benim yüzüme bakıyor böyle işaretlerle falan ne oldu diyerek ben gülmeye devam ediyorum.
Ay adam şok.
Tabii ben ve orada bir güldüm. Ondan sonra arkasından evet geldi.
Güzel.
Eşime de sorduklarında hiç düşünmeden evet diyorum dedi.
Bir daha hiç hızlı araba kullanmıyordur eşin.
Şu anda zaten tır şoförlüğü yapıyor kendisi.
Ay canım benim.
Allah yani tüm e, şoförlerimizi Allah kazadan beladan korusun.
Çok zor işi. Evet. Amin.
Oh mis.
En mis kokanından bir böreğimiz var.
Evet.
Şöyle. Hemen telimi koyuyorum. Senin de işin bitti.
Ben şimdi oteli niye takmışım acaba? Bak akla bak bende. He? Oteli niye taktım şimdi ben? Hiç kafa gitti. <laughs> Şimdi mutfağımızı toplayalım.
Evet.
Ee, sakalı için e, bitmedi işimiz.
Havucumuz tabii ki havuç ve krem peynirimiz var.
Havucumuzu rendeleyelim. Buyurun.